Ne? Yeter, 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 öldürdün. Motoseyyah'tan herkese merhabalar kıymetli arkadaşlar. Bugün Honda Forza iki yüz elli motosikletimizin debriyaj balatasını değiştireceğiz. Daha önceki videomda bahsettiğim gibi ben bu motosikleti on üç bin beş yüz kilometrede aldım. Şu an on beş bin kilometre oldu. Pardon, özür dilerim, on altı bin kilometre oldu. Ee, ve debriyaj balatasını daha önce debriyaj sistemini temizlerken fark ettik ki az var. Dedik ki biz bu debriyaj balatasını değiştirelim. Neden değiştirdiğimizin nedenlerini, sebeplerini e, videonun ilerleyen sürelerinde sizlere aktaracağım. Şu an motor birazcık sıcak, bir soğusun. Soğuduktan sonra yavaş yavaş değiştirme işlemine başlayacağız inşallah. Hadi bakalım. Evet sevgili arkadaşlar, motorumuz soğudu. Şimdi önce debriyaja ulaşmamız için şuradaki debriyaj kapağı denen şu üç vidayı beş alyan yardımıyla açacağız. Ay. Şimdi şurayı, asıl debriyaj tasını ve üzerindeki bir milyon tane civatayı sekiz ve on anahtar vasıtasıyla çözeceğiz. Bu vidaları nereden çıkarttığınızı unutmayın. Çünkü bazıları uzun, bazıları kısa. Neyi nereden çıkarttığınızı unutmayın.
En uzun ortanın, unutmayın. İçerisi hala sıcak, beklemek durumundayız. Sevgili arkadaşlar, debriyaj tasına ulaştık. Hala bir tık sıcak ama iş görür. Biz şimdi böyle bir havalı bir şeyle çözeceğiz ama havalı bir şeyiniz yoksa şurada üç noktada tutma yerleri var. Buralardan bazı aletler bunları tutuyor. Deliklerden. Öyle açmanız gerek. Biz şimdi havalıyla açacağız. Havalıyla daha kolay. He?
Onu arkadan ittiririz.
Tamam.
Sıkıntı yok.
O pulu kaybetmiyoruz. Bunu aldık.
Sıkarken bir tık fazla sıkmışız sanki. Değil mi?
Sanki bana da öyle geliyor. Hayır, şeyden korkuyorum. Dişlerini mişlerini bozacağız. Evet. Olayımız bu. Şimdi tezgaha gidiyoruz. Tezgaha işimizde tezgahta devam edeceğiz. Şimdi sevgili arkadaşlar, biz bunu havalı ile söktük. Ama çeşitli sökme yöntemleri var. Sökerken sökerken şurayı kesinlikle birinizin üzerine ayağıyla basma. Bunu sıkması da dert ha.
Evet.
Evet, balatalarımıza ulaştık. Şimdi şu üç sekmandan kurtulacağız.
Aldın mı? Hmm, çok kolaymış. Şöyle bir tornavida yardımıyla.
Gene de tornavida yardımıyla da yaparken sekmana dikkat etmek lazım.
Evet. Sonra bu kapağı alabilirsek alacağız.
Yalnız var ya, bunları buradan çıkarttıktan sonra bir de sokması var.
Sokmasının daha kolay olacağını düşünüyorum ya. Hı?
Atı verecek diye de çok korkuyorum.
Bir de onların bir tanesi daha düz biliyor musun? Heh. Aynen. Yönlerini de karıştırmayalım.
Ama aslında ikisi de aynı.
İkisi aynıymış, evet. Çıkartacağım onu da. Güzel.
Şimdi yüzey burada o kadar şey olmuş ki. Ee, yakınlaşamadı, netlemedi. Evet. Şöyle yaptığımda parlaklığı görüyorsunuz. Cam gibi bu. Diğerini biraz daha yaklaştır Yasin. Diğeri ne kadar pürüzsüz tutuyor. Bu artık şey olmuş. Yan tutalım böyle.
Kalınlığa bakalım.
Bakın. Arada nereden baksanız hiç yok gibi kalmış bizimki. Ama bunun eti şu kısım. Şu et kısmı nereden baksanız herhalde iki, hatta yukarı doğru kavis var. üç milim kadar falan var.
üç milim var yani.
Yalnız bu bir milim bile yok desem yeridir yani. bir milim bile kalmamış.
Evet.
bir milime yakın. Az. Resliyoruz mu?
Evet, o biraz aşağı indir de görelim. Şu balataların bağlandığı yere gres atıyoruz arkadaşlar. Evet, oraları gresliyoruz.
Çünkü balatalar içeride dışarıya doğru yaylar vasıtasıyla gergin ama hareket esnasında zaten bir şey yapıyor. Hareketlenme yaptığı için. Şimdi kodu bu. Yani kod olarak aratmak isteyen olursa e, orijinal ürün.
Evet.
Biz Honda'dan aldık.
Orijinal servisten aldık.
Servisten aldık.
Fakat servis servis ücretlerini at parası istediği için.
Gene bak şunlar da yapışkan izi, ben sana söyleyeyim.
Evet evet.
Yani
Hadi bir daha. Okey. Tamam. Şahane.
en iyisi.
Şahane çiçeğim.
Oturdu ya. Oturdu mu? Şurayı,
Hı. Şuradan devam edelim. Hadi.
şurayı bir kapattırsana yine. Ha.
Hı.
Bak bu bu bunun gibi oturmadı.
Şimdi. Of şahane.
Al gel makineyi. Şimdi bir kişi şu şekilde tuttu. Mecburen, çünkü zeminden de oynuyor. Bir yere sabitleme gibi bir imkanımız yok. Şu ucunu yaptıktan sonra şöyle, yani buna benzer bir karga burunla şuradan tutup ileriye doğru atıp tak diye geçirip şöyle üstüne bir kere vurduğunuzda oturuyor zaten.
Şimdi işin en eğlenceli kısmı. Baba yiğit olan birisi yukarıdan aşağı basıyor. Diğeri böyle yapıyor. Bu büyük civatayı da takmış. Tam çiçeğim bırak. Tutulmaz da. Şimdi biz bunu elle sıkalım. kırk bir numaralı ayakkabı numarası gibi yemin. Ah, şimdi çiçeğim kamerayı bırak.
Bıraktım.
Birimiz tutacak, birimiz asılacak.
Havalıyla yapsak ya.
Havalıyla çok sıkıyoruz, sonra açamıyoruz.
Şu elime dikkat et bak. Bu elim önemli.
Ha, o elin sol el oldu.
Yavaş yavaş.
Yeter. Şimdi önce ön tarafı bağlıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şimdi bunu şeyle, havalıyla sıkacağız. Çiçeğimi.
Hangisi?
Ee, şu küçük olan. on dört. Nerede o? Bu kaç?
O, o arkanın içinde cıvıtası duruyor.
on yedi. Şu on dört. Ne? Yeter, yeter, yeter. Öldürdün.
Yok, parça parça dönüyor.
Ha.
Görüyorum.
Öyle mi?
Bak şu, şundan bakabilirsin.
Ha.
Anahtarla bir kontrol edelim mi?
Bunu nasıl açacağız? Allah bilir. Çok merak ediyorum. on beş lazım ona. O onu büyük. Pulunu mu unuttuk? Şimdi arkayı aynı şekilde ara pulunu unutmadan. on yedi değil miydi o? on yedi idi.
Bak buna iyi bak şimdi.
Tamam. Şimdi tamam. Tamamdır. Şimdi sevgili arkadaşlar, bundan sonra zaten kapağı açtığımız gibi geri kapayıp toplayacağız. Ama önemli olan burada şu. Bu motosiklet daha on altı bin kilometrede ve bu balata neden bu hale gelmiş? Önemli olan bu mesele. Bu balatanın bu hale gelmesinin iki çok önemli nedeni var. Ben de motosikleti ilk aldığımda bu hataya çok düştüm. Fakat sonra öğrendim ki o öyle değilmiş. Biz vitesli motosiklet kullananların, daha önceden ben vitesli motosiklet kullandığım için şöyle bir alışkanlığımız var. Zaman zaman gazı kapatmadan frene basabiliyoruz ama debriyajı çektiğimiz için gazın e, motosikletin üzerine, motorun üzerinde olmasının bir problemi yok. Sonuçta debriyajı çekip motoru boşa düşürdüğümüz için istediğin kadar gazın açık olsun frene basabilirsin. Bunda sorun yok. Aynı alışkanlık maalesef bunda da devam etti. Ben de en azından en başta bir süre. Yani hem gaz açıkken frene basmak gibi bir saçma bir alışkanlığımız vardı. Bu, bu debriyajın bitmesinin çok önemli etkenlerinden bir tanesi. Kesinlikle bunu yapmıyoruz. Frene basacağımız zaman skuterda gazı tam kapatıyoruz. Sonra frene asılıyoruz. İkinci bir neden çok fazla dur kalk yapmak. Yani çok şehir içi, evet skuterlar şehir içi trafiği için yapılmış bir şey ama maalesef ki çok dur kalk bu balataların bitmesine sebep oluyor. Çok fazla dur kalk yapmayacağımız şekilde seyretmek çok daha önemli. Ne bileyim ben fırsat bulduğumuz ilk aradan en öne geçmek, ışıkta örnek veriyorum. Tabi dur kalk yapacağımız yer varsa yapacağımız bir şeyimiz yok. Ama maalesef balatalar bu yüzden bitiyor. Şimdi biz bunu toplayacağız. Artık yeni balatalarımıza geçtik.
Yeni balatanın bir artısı da titreşimi artık daha da azaltacağını düşünüyorum. İki, ikinci bir neden de titreşimin buraların temizlenmiş olması. Biz geçen açtığımızda temizlemiştik. Şimdi temizlemeye gerek duymuyoruz. Takıyoruz, topluyoruz ve yolumuza gidiyoruz. Balatanın fiyatı da bu arada bugün için beş yüz on lira. Honda yetkili servislerinde e, Honda Forza iki yüz elli e, için balata fiyatı beş yüz on lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Öyleyse görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hadi eyvallah.